Yapay zeka video üreticileri her geçen gün gelişiyor. Bu videoya bir bakın. Gerçek değil. Yapay zeka tarafından bu görüntülerden üretildi. Newton'un güneş gözlüğü taktığına inanabiliyor musunuz? Bu da bir görüntüden oluşturuldu. İşte bir tane daha. Kaliteye bakın. Bu video sadece bir metin komutuyla oluşturuldu. Tüm bu videolar Pollo A I adlı yepyeni bir yapay zeka video üreticiyle oluşturuldu. Bugün Pollo A I'ye nasıl erişebileceğinizi ve etkileyici videolar nasıl üretebileceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. Pollo A I'ye erişim öncelikle tarayıcınızı açın ve Pollo A I'yi arayın. Arama sonuçlarından ilk bağlantıya tıklayın. Bu Pollo A I'nin ana sayfası. Video oluşturmaya başlamak için Try Pollo A I butonuna tıklayın. Bu sizi video üretim platformuna yönlendirecek. Videoyu oluşturmaya başlamadan önce bir hesap açmanız gerekiyor. Bunu yapmak için buraya tıklayın ve bir hesap oluşturun. Hesabımızı oluşturduk. Şimdi sol tarafta üç seçenek görüyoruz. Image to Video, duran görüntüleri videoya dönüştürür. Text to Video, metin komutlarından video oluşturur. Your Creations, daha önce ürettiğiniz videoları içerir. Şimdi Text to Video özelliğini kullanarak başlayalım. Metinden video oluşturma. Bu bölüme geldikten sonra metin kutusuna komutunuzu girin. Eğer iyi bir komut yazma konusunda deneyimli değilseniz Generate with A I seçeneğini kullanabilirsiniz. Buraya temel fikrinizi yazarsınız ve yapay zeka sizin için detaylı bir komut oluşturur. Ancak ben basit bir komutla başlıyorum. Örneğin, yazlık elbise giyen, sahilde yalın ayak yürüyen güzel bir model, gerçekçi, U H D. Komutu girdikten sonra bazı ayarları yapmanız gerekiyor. Mod seçimi. İki seçenek var, standart ve profesyonel. Standart mod daha hızlı ama daha düşük kalite sunar. Profesyonel mod daha uzun sürede oluşturur ancak daha kaliteli sonuçlar verir. Görsel oranı, videoyu yatay, dikey veya kare formatında üretebilirsiniz. Çin'den komut gücü. Çubuğu sağa kaydırırsanız yapay zeka komutunuza daha sadık kalır. Çubuğu sola kaydırırsanız yapay zeka daha yaratıcı olur. Video uzunluğu beş saniye veya on saniyelik videolar oluşturabilirsiniz. Kamera kontrolleri, yatay dikey hareket, yakınlaştırma, kaydırma ve döndürme gibi efektler ekleyebilirsiniz. Negatif komutlar. Videoda görmek istemediğiniz şeyleri buraya yazabilirsiniz. Tüm ayarları yaptıktan sonra Create butonuna tıklayın. Pollo A I videoyu üretirken biraz zaman alabilir. Bu bölümü hızlandıralım. İşte videomuz hazır. Sonuca bakalım. Gerçekçi bir video üretti. Ancak kalite mükemmel değil. Yüzler görünmüyor ve bazı eksiklikler var. Standart modda oluşturduğum için kalite düşük. Şimdi profesyonel modda bir video oluşturalım. Modu değiştirip tekrar Generate butonuna tıklıyorum. Biraz bekledikten sonra sonuç geldi. Şimdi bakalım. beş saniyelik bu videoda fark net bir şekilde görünüyor. Pollo A I bu sefer çok daha kaliteli bir sonuç üretti. Daha yüksek kalite istiyorsanız profesyonel mod kullanmalısınız. Gelişmiş bir komut ile test, şimdi daha karmaşık bir komutla daha uzun bir video oluşturacağım. Bu sefer profesyonel modda ve on saniyelik bir video üreteceğim. Üretim süresi uzun olacağı için bu bölümü hızlandıralım. İşte sonuç. Oldukça iyi bir video. Sonucu gerçekten beğendim. Ancak bazı sorunlar var. Ve karakterin ayak hareketleri çok doğal değil.
Yüzler hala gerçekçi görünmüyor. Buna rağmen sinema sahnesi gibi görünüyor. Sahne on saniye uzunluğunda ve karakter ile ortam uyumlu. Işıklandırma ve kompozisyon çok etkileyici. Anime tarzında video üretme. Şimdi realistik videolar yerine anime tarzında bir video deneyelim. Ghibli tarzında bir anime videosu oluşturmak için uygun bir komut giriyorum. Ayarları yapıp Create My butonuna basıyorum. İşte Ghibli tarzı video sonucu. Video harika bir anime sahnesi gibi görünüyor. Ancak kalite mükemmel değil. Muhtemelen standart mod kullandığım için kalite biraz düşük. Görüntüden video üretme. Şimdi Image to Video özelliğini test edelim. Bu sayfaya geldikten sonra bir görüntü yükleyin. Ben bu resmi yüklüyorum. Eğer isterseniz son kare ekleme seçeneğini açabilirsiniz. Komut kutusuna ek bir metin komutu girebilirsiniz. Ancak bu sefer komut kullanmadan video oluşturalım. Ayarları yapıp Create butonuna basıyorum. İşte görüntüden oluşturulan video. Fena değil ancak bazı eksiklikler var. Şimdi bir komut ekleyelim ve profesyonel modda üretelim. Bu kez iki karakter birbirine sarılıyor şeklinde bir komut ekliyorum. İşte sonuç, şimdiye kadar Pollo A I'den aldığım en iyi sonuç. Gerçekten harika görünüyor. Pollo A I'nin artıları ve eksileri. Pollo A I oldukça başarılı videolar üretebiliyor ancak bazı büyük eksikleri var. Ücretsiz deneme yok. Kullanabilmek için ödeme yapmanız gerekiyor. üç yüz kredi için on beş dolar ödemeniz gerekiyor ve her on saniyelik video seksen krediye mal oluyor. Komut sınırı var. iki yüz karakterin üzerinde komut giremiyorsunuz. Video kalitesi hala geliştirilmeli. Pollo A I videolarda yüz oluşturamıyor. Bu bilinçli bir tercih olabilir ancak büyük bir sınırlama. Sonuç arkadaşlar, videomuzu burada tamamlıyoruz. Pollo A I hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Sizce gelecekte yapay zeka ile üretilen videolar daha gerçekçi olacak mı? Eğer bu video size faydalı olduysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.